Herkese merhaba, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle saklambaç oynayacağız gördüğünüz gibi. Bugün de halıncımız var arkadaşlar. Halıncım 3 defa üst üste kazanmak arkadaşlar. Halıncım evet. 3 defa üst üste kazanacağım bu tur. Yani kazanmaya çalışacağım daha doğrusu. Eğer ebe çıkarsam ebe sayılmıyor ya anıyorum diye arkadaşlar. O yüzden bir kere kaybetme hakkım var sadece. Başka yok. Peki bir kere o yüzden iyi saklanmam lazım. Derken güzel bir yere saklanmam lazım. Aklımda pek bir yer yok. Gördüm aklımdaki yeri. Şu tam kafamın üstündeki kutulara gitmeye çalışacağım.
Bye.
Bye.
Bye. Bye.
Buraya gelebildim mi? Geldim güzelce.
Bye.
May ne may neyin kafasıymış? Hacım burada şey yok. O zaman şuradan çıkarım ben de. Ama bu turları kazanmam la. Aa, gördüm vallahi gördüm. 5-4 Allah'a ekber. Burada kalacağım.
Bye.
Merhaba. Beyler ben şu üste bir çıkayım mı? Beyler ama çıkamıyorum. Eğer adam çok yaklaşırsa fena olacak. Pek göstermek şöyle izleyeceğim. Nerede? Bayağı uzak bir yerde. Lan yaklaştır. Bakıyoruz. Sev olacak. Ne oğlum, ne oluyor orada? <laughs> Bak sev olacağım diye bir şey diyor ama. Neyse pek orayı. Ulan. Ya ben hem iş yapmak istemem. Git. Neyse ben ya boş ver. Ya kardeş git git. Oğlum, adam bizim üstümüze atlamasın lan. Atlayabilir, hiç belli olmaz. Bakalım biz. Aa, oradayız, adam geliyor bize. Adam geliyor bize beyler, haberiniz olsun. Vallahi geliyor.
Buradan tüymem lazım benim. Nerede? Allah gördü beni. Gördü beni. Ay. Lan beni sal beni, sal beni, sal beni, sal beni. Sal beni işte ya. Birinci hakkımız gitti arkadaşlar. Oğlum, bu arkadaşlar galiba Afrika. Arkadaşlar çok kötü oldu ya benim. Şimdi hiç hakkım kalmayacak arkadaşlar. Şu süre bitsin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, son 5, 4, 3, 2, 1, 0. Maalesef bu oyunu kaybettik. Ama bundan sonraki turları kazanacağız. Allah'ın izni, peygamberin kavriyle. Arkadaşlar. İnşallah kazanacağız. İnşallah. Eğer kaybedersem ne olacağını bilmiyorum. Bak. Burada saklanacak yerleri biliyorum. İnşallah ebe olmam. Diyorum ve iyi oyunlar diliyorum herkese. Hadi be. JSE 031 3v1 nedir ya? Lan oyun yüklemedi. Burada Allah az kalsın düşüyordum. Galiba buraya herkes biliyor. Seni şuradan şöyle çıkayım. Şuradaki paraları da almaya gideyim. Allah, az kalsın düşüyordum bu arada. Artı bir kredi. Nereye saklanayım? Bura güzel gibi. Şöyle bir yer. Yo, niye gideyim orasına? Buraya gideceğim. Ama yetişecek miyim? Şu merdivenlerden çıkayım yeter. Boyum yetmiyor ki merdivenlerde. Şuraya girdim, tamamdır. Adam girer girmez şey yaptı birisi, neyse. Aa, ben oradayım tam kafasının üstünde. Buraya gelme, tamam mı? Tamam mı bak. Buraya gelme. Bak buraya gelme.
Aşağıya düşsene. Hadi aşağı düş. Hadi. Hadi. Aslında tam şu halamın içine de saklanabilir. O ipin arkasına derken adam gelmiyor lan, değil mi? Kanka merdivenin arkasına baksana. Kanka çocuk bakla kaldı ya. Kardeş çocuk gitti. 31. 3v1. Ananı lan. Adam geliyor ha. Adam geliyor bu arada. Vallahi geliyor adam, kaç. Allah vallahi geliyor adam, kaç. Dur bir. Burada bir daha bakacağım. Ananı avradını seveyim senin ya. Mecbur kaçacağım. Başka bir şey yapamam. Ama daha 2 dakika var ya. Al para. Eyvallah. Şu en arka. Aa, görme. Gördü işte, geliyor. Burada bir yer var. İnşallah gelemeyene kadar. Ne? Çaktırma. Çaktırma. Aa, yukarıda. Neredesin? Sen aşağı git boş. Aa bak kontrol ediyor. Ben neredeyim? Kardeş ben yokum, sen git. Ne? Adam önümden geçti, görmedi beni. Ha da buraya gelemez. Daha da buraya gelemez. Naber Trek? Merhaba. Sağ ol. Sağ. Aa gördü beni. Gördü beni. Gördü beni. Gelemez ki. Gelemez ki. Evet arkadaşlar, bu turu kazandık. Yani net bakar mısınız? Al. Aman. Al. Ama şuraya bir çık. Adam buraya sakın gelmesin. Buradan ışınlanma yok. Bakın tam şurada, tam baktığım yerde, tam havamın üstünde bir ışınlanma var arkadaşlar. Oradan ışınlandım. Nı nı nı. O tam kafamın üstünde. Bu galiba AFK kaldı diyeceğim. AFK olsa oyun komple gider. Him oha. Şu adamlara bakın, tam kafamın üstünde bir tane. Şurada iki tane. Oo.
Ya abi bu çocuk artık dedi ki ben oynamıyorum dedi. Abi şu evin içine bir bakacağım. Şarjım 26 neyse. Lan. Ama bana ne bundan ya. Çıkmayayım. Kazandım. Aynen kazandım. Lan bir şey oldu. Vallahi bir şey oldu. Artı 10 krediye. Artı 10 kredi. Artı 10 kredi. Kredi. Kredi bankası. Kredi, kredi, kredi. Evet arkadaşlar, bir tur kazandık. Şu an harita lütfen doğru düzgün mutfak olmasın. Atölye. Bildiğim yer var. Ciddiyim var. Bildiğim bir yer. Ciddiyim var arkadaşlar. Ama ciddi olmayabilirim. Yok da olabilir. Ama var. Bu da bot gibi, bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Yeni yazdık ömür kalbimize. Mecbur bu oyunu böyle oynamam lazım. Şöyle gitmem lazım. Şimdilik şuraya gitmem lazım oraya. Ama telefona bir şey oldu. Babacım. Hiç var, video çekiyorum.
Ne yok?
Video çekiyorum.
Kimin telefonu?
Annemin.
Dersini bitirdin mi?
He?
Gel hadi misafirler geliyor, yardım et gel.
Tamam. Lan. Tamam arkadaşlar. Benim yerim burası. Yemeğimi yedikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar. Ben o en son yaptığım maçı kazandım arkadaşlar. Yemeğimi yedim elhamdülillah. Kazandım o maçı. Son bir maçım kaldı. O maçı da alayım. Son maçta bu maç arkadaşlar. Bundan sonra bir oyun daha oynayacağız. Arkadaşlar ve videoyu bitireceğiz. Neyse. Atölye çıktı yine lan. Daha demin atölye çıktı. İnşallah ben seçilmem. Yoksa kötü olur. Çok kötü olur. Çünkü ben bir challenge oynuyorum. Adı üstünde değil mi arkadaşlar? Ne çıktı öyle? Mesela vay. Havit var 2016. Kardeş sen 2016'da mı doğdun ya? Sen daha çok küçüksün o zaman. Bu bebe. Oha. Ay. Lan adam galiba resti çıktı. Neyse.
Laylalar laylalar. Bizim olan aşıkmış. Bila bila. Öyle bir şeydi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu arada hangi ilde oturuyorsunuz? O ilde kar yağıyor mu? Eğer yağıyorsa yorumlara yazın. Burada çok çok az biraz hulu kar yağdı arkadaşlar. Ha da yağmadı. Zaten. Başka illerde yazma ve siz hangi illerde oturuyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bildiğim lan bu ne? Bu oynamıyor bu şahıs. Neden oynamıyor? Param yok. Pulum yok. Malım mülküm olmasın bu dünyada. Ve arkadaşlar bu maçı da kazandık. Ve burada videoyu bitirmiyorum. Neyse çıkıyorum arkadaşlar. Diğer oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Oyunumuzu buldum. Bu oyunda arkadaşlar. Lan 800 kas ne alaka? Neyse arkadaşlar. Bu oyunda kas yapmaya çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Bunu biraz kısayım. Evet arkadaşlar. Orada gördüm. Ama 10 kupa istiyor. Neyse. Buraya geldim acı. He, burada kas yapıyoruz. Tamam. Ben burada böyle kas yaparım. Merhaba kardeş. Evet arkadaşlar şimdi çok az kas yaptık. Bu arada o 800 ödülden geldi. Ben o şey nereden bulacağım? Bu kim lan? Oğlum sen hayırdır lan? Hayırdır? Ne? Galiba burada yapacağız onu. Wow. Gayet güzeli. Hadi. Hadi. Daha çok kas yapmam lazım. Neyse bir dakika durun bir. Hediyemiz gelmiş. Güzel beleş. 1000 1000 vuruyorum bu arada. Çok iyi vur.
Hadi hızlı vur, hızlı hızlı hızlı. Daha hızlı. Çocuk yanımdan ışık hızıyla gitti. Lan bu kaç kat kanka? Abi bu böyle bitecek mi aga? Abi bu böyle lan daha arkada bir tane çocuk var. Arkadaki çocuk. Merhaba. Bu böyle, bu kim bakayım? Hepsinin teki. Bu kim? Lan Mantis. Ne haber? Hadi. Hadi. Hem de döveceğim. Sen bir yat. Bu kim? Aldım. Eyvallah. Şöyle tek tek tek. Neyse arkadaşlar ben biraz has yapacağım. Şurada yok. Yumurta alacağım pardon. Yumurta verin bana. Altın. Ver bir altın. Oo güzel. Dur. Epic güzel. Bakayım hangisi geldi. Güzel geldi. Oo çok güzel geldi. Taktık. Bakalım kaç şey veriyor. 8 veriyor. Güzel veriyor. Yeter. İdare eder. Bir hediyemiz daha oldu. Güzel veriyor. Neyse şunları hemen yapalım. Yap yap yap. 2000 yapacağım. Oha. Bu böyle sonsuza kadar yapar. Oto eğitimi aldım ben bunu. Tamam sen böyle yap sonsuza kadar. <laughs> Bu güzelmiş lan. Arkadaşlar bu böyle güzelmiş. Bu böyle yapsın. Neyse 2000 oldum. Biraz daha yapayım. Tamamdır. Bu kim? Kaç? 2000 vuruyorum. Biraz daha güzel vuruyorum gibi. Kır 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 dök her şeyi. Bu kim? Kurbağa. Kurbağa ne? Bu kim lan? Bu ne? Bu ne? Bu şey gibi. Neydi onun adı? İşte bitti o. Bitti. Eyvallah. Tamam. Bu artık. Bir dakika ben şuna bakacağım. Sen ne? Tamam. Hadi. Hadi belki alırım. Aldım mı? Aldım. Çok güzel aldım. Artı 5. Beleş aldım. Wow. Bu biraz zor olabilir. Neyse ben ama 5 puanım gidecek hiç. Uğraşmayacağım. 25 iddiasına he. Uğraşmayacağım.
Biraz daha kas yapalım. Ya error verdi ya. Arkadaşlar bu arada onun ismini de vermiş olayım. Şu oyun. İsmi bu vermiş oldum. Hem de gayet güzel oldu error vermesi. Neyse arkadaşlar. Hemen girdim. Ay bu da girecek de ya. Sıkıntı. Aynen oldu yerdeyim. Şuraya gel ve oha. Yükseldim. Lan mı? Ne alaka? Yumrukla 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 yumrukla. Oğlum bu çok ya. Kurban edin. Kurban edin. Lan bu çok kötü. Bu köstelek. Hadi hadi boş yok boş yok. Kazandım. Yes. Neyse arkadaşlar. Ne? Ne? Ben nereden bileyim? İkili vuruyorum lan. Seviye 3 ne lan? 3 seviye mi olmam lazım? Bir dakika benim şimdi o 35 olmam lazım. Ben ne diyor? Ne? Eyvallah eyvallah. Hadi oğlum kırıl lan. Ben bunu sevmiyorum işte. Ya sağlık mı takıyorsun ya? Yazık. Sen daha burada mısın bebe? Bebek. Eyvallah eyvallah. Neyse 39 olduk. Güzel. Şu 3 seviye olmak istiyorum. 35. Wow. Güzel. Tamam kardeşim. Gel bakalım. Ne verdi? Peki vermedi. Ender verdi. Peki vermedi. 14 veriyor. Neyse ben bir şey yapacağım arkadaşlar. Bunu 3000 yapacağım. 3000 yaptığımda görüşürüz. Evet arkadaşlar 3000 oldum. Şimdi bu şeyi yiyeceğim. Sen bir gel bakayım. Sen kaçsın? Ama çok güçlü bu. Ciddiyim, çok güçlü. Yat lan aşağı. Kodumun botu. Tamam ben sen ama nesin ya? 25 veriyor ama.
Ver lan. Hadi çok güçlü. Oğlum ben buna 25 vermem. Aldım, aldım, alacağım. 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 Lan. Artı 25'i. Oğlum. Oğlum. Bir tane daha artı 25 almam lazım. Ağzınızı burnunuzu kırdım. Neyse bir 500 daha verdi abi. Oyun bana. Yapsam mı diye düşünüyorum. Yapacağım. Abi çok şey hızlı basmam lazım. Hızlı basmam. Lan adam bak, adam bak. Lan işlemiyor bastıklarım, işlemiyor. Hayır ben 25 vermek istemiyorum. 25 vermek istemiyorum. Hayır be. Oğlum sen göreceksin gününü. Yine hayvan gibi şey yapacağım burada. Abi ben 3 seviye olmak istiyorum. Bekle oğlum sen bekle. Sen hiç canını sıkma, sen bekle. Tamam arkadaşlar ben 5000 olacağım. 5000 olduğumda görüşeceğiz arkadaşlar. Hatta ben 6000 olacağım arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar 5000 oldu olacak. Oldu arkadaşlar 5000. Ben bunu bir yeneceğim. Gel bakayım seni bir 30.000 kas nedir kanka? Sen 30.000 olabilirsin ama sen bir yat bakayım aşağı. Ver bakayım ben de onu. X5 şey veriyor. Bunu almam lazım. Almam lazım. Hadi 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 almam lazım. Ne? Sebep? Abi sebep ne? Neyse abi umurumda değil, ben direkt şunu. Oha 5000 vuruyorum. Çok güzel vuruyorum. 5000 vuruyorum çünkü. Çok yavaş gidiyor ya. 5000 vuracağım. 5000 çat çat çat. Kardeş 96.000 sağlık ne sen bu sağlığında. Bakayım bunun tipi. Oha. 121.000 sağlık ve şunun tip.
Lan bir öl yeter. Yeter. Bir hadi bu son olsun. Kardeş sen nesin ya? Bir bitmiyor oğlum bunlar. Vallahi bitmiyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Bitmiyor adamlar. Tamam yeter. Hadi bu son. Ama bak bak bu kastı, bunun hakkını vereyim yani şimdi. Evet, bu daha var lan. Daha var, baksanız arkadaşlar. Daha var. Bence 200 bin olacak ya. Bu ne lan? Senin bir baltan var iyi ki de. Hadi kardeş ya. Çok kötü ya. Ha hediye. Upgrade. Bu son mu? Değil değil mi? Aynen. Sen tipin lan, sen şişkosun. Ayı. Allah'tan 5-5 vuruyorum var ya. Yoksa bu geçmez. Arkadaşlar şu hayvanı da keseyim. Hemen görüşürüz. Evet arkadaşlar, bitti sonunda. Kaç verdi? 50 verdi. Yakıyor. Hemen şunu da açalım ve arkadaşlar burada video bitiriyorum. Burada video bir dakika görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.